Şekildeki yayın ipi K noktasında dengedeyken 200 Newton'luk yatay bir kuvvet uygulanarak ve denge noktasından 0,5 metre çekilerek L noktasına getiriliyor. Bu durumdayken yaya takılı 40 gram kütlesinde bir ok ip serbest bırakılıp fırlatıldığında ve yaydaki enerji oka aktarıldığında kaç metre bölü saniye hız kazanır? Bakın yay K'dan L'ye F kuvvetiyle çekilince F eşittir K çarpı X'ten F 200 eşittir K çarpı ne kadar çekilmiş? 0,5 metre çekilmiş. 0,5. K buradan 400 Newton bölü metre bulunur. Yayın yay sabiti. Peki ne kadarlık potansiyel enerji kazanır? 1 bölü 2 K X kare. 1 bölü 2 400 çarpı 0,5. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapar. Bu da 50 joule yapar. 50 jüllük bir enerjiye sahip olur. Ok serbest bırakıldığında K noktasına geldiğinde bu potansiyel enerji, yani 50 jüllük enerji tamamen oka aktarılır. Bu durumda 50 eşittir 1 bölü 2 m v kareden 50 eşittir 1 bölü 2 yayın kütlesi 40 gram 10 üzeri eksi 3 ile çarparsak kilograma çevirmiş oluruz. Çarpı v kare. V kare eşittir 100 bölü 40 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. 100 çarpı 10 üzeri 3'ü yukarı alalım. Bölü 40. Buradan 5000 bölü 2 bulunur. Bu da 2500 yapar. 2500'ün karekökü ise 50 yapacaktır. Dolayısıyla ok 50 metre bölü saniyelik hızla çıkış yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.